Herkese selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde e, geçen sefer oluşturduğumuz divlerin içerisindeki boş kalan kısımları yavaş yavaş dolduracağız. Ama bu derste özellikle yazılar kısmı, yani sayfamızda hatırlarsanız hemen şurada ben sizin için klasörü oluşturdum. Sitemizde hatırlarsanız bakın ben kimim yazısı var. Burada işte onunla ilgili bir yazı var. İşte burada başlıca eğitimler var. Altta iletişim bölümü var. Bunlarla ilgili yazıların eklemesini yapacağız. Ve e, ben sizin için bir klasör oluşturdum. İşte buradaki orada yazan her şey burada da mevcut arkadaşlar. Kopyalayıp yapıştır yaparak e, sonrasında düzenlemeleri de yapabilirsiniz. E, ama e, bunları da ama diyorum. Bunları da e, videonun altında işte kullanılması gereken dokümanlar ya da dosyalar olarak ekleyeceğim arkadaşlar. Lütfen oradan indirin ya da farklı yapıyorsanız kendiniz de yazabilirsiniz. Ve ek olarak hani bunları aldım tamam ama bir önceki dersimde geliştirdiğim index H T M L'i aldım, kopyaladım ve bunu yedinci dersin içerisine yapıştırıyorum. Eğer siz tek bir indeks üzerinden gidiyorsanız, e, hiç işte bir yere kopyalamadan devam edebilirsiniz. Hani ben derslerdeki farkları ya da her derste yaptığımızı farklı olarak görün istediğim için, e, böyle yapıyorum. Şimdi hemen Sublime Text'i açtım. Bakın bir önceki yaptığımız ders ne diyor şurada? altıncı ders. Kapattım. Şöyle yedinci ders sürükledim. Hatta bunu da tıklayayım. Ve böyle bir bölüm gelsin. Sitemizde açalım arkadaşlar. Hepsi böyle kenarda açık kalsın. Şimdi başlayalım. Öncelikle ben kimim kısmı var. Bakın ben kimim kısmında şöyle biraz büyütelim. Çok büyüttük. Evet bakın burada ben kimim kısmında bir başlığımız var arkadaşlar. Ben kimim başlığı. Öncelikle buradaki ben kimim başlığını yapmalıyız. O yüzden bakın şu an kullanacağımız div ikinci sıradaki div'dir. Şuradaki ben kimim yazısını ne yapacağım? Sileceğim. Şöyle biraz enter'a, iki, iki kere enter'a bastım araya çünkü yazılar yazacağım arkadaşlar. Bir tane daha basayım. Şöyle geldim. Şimdi öncelikle H T M L'de başlık yaparken kullandığımız bir tag var arkadaşlar. H tagleri. Bakın şöyle H bir, H yazalım. Bakın H bir, H iki, H üç, H dört, H altıya kadar gidiyor. Şimdi bu ne, neden böyle? H bir en büyüktür, H altı en küçüktür. Yani böyle küçükten büyüğe doğru gidiyor. Biz burada büyük bir başlık olmasını istediğimiz için gelip buraya diyorum ki H bir. Yani buraya bir, e, başlık oluştur kardeşim diyorum. Ve bak, bakın başlığımı oluşturdum. Ve bu başlığımın içinde ne yazmalı? Ben kimim? Şimdi bunu şöyle ben kimim şeklinde yazabilirim. Evet şu an başlığımı yazdım. Bakın alt tarafa iniyorum. Burada bir yazı var. Bu bir paragraftır arkadaşlar. Şöyle alt tarafa şöyle indim. Paragrafları da yazarken bakın küçüktür P diyorum. Bunu daha önce yapmıştık. P paragraf anlamına geliyor. Ve şöyle araya paragrafımı yazacağım. Şöyle bir boşluk bırakayım. Hemen bunu metnimin içerisinde ben kimim yazısının olduğu bölüm vardı. Şurayı şöyle aldım arkadaşlar.
Ve geldim. Burada ben kimim kısmına yapıştırdım. Bakın şu biraz içeride kaldı. Şimdi burayı bir kaydedelim ve sayfamızı yenileyerek bakalım nasıl bir sonuç elde ettik görelim. Şimdi bakın burası oldu ama şöyle büyütseydim eğer, bakın yazı yana doğru sürekli olarak kaydı. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama bizim yazılarımız belli bir alan içerisinde ve belli bir yerlerden sonra aşağı iniyor. Ee, bizler de tam olarak böyle yapabiliriz. Hemen başlayalım. Yazıların bir aşağı satıra bir alt satıra inebilmesi için yapacağımız iş şudur arkadaşlar. Hemen şunu da tekrar yana alalım. Yapacağımız iş şu. Bakın. Hemen şuradan resimdekini baz alabiliriz. Buradaki bölümde ne yazmış? Bakın bilgisayar virgül dedikten sonra alt satıra iniyor. Yani şuradan. Şimdi burada şöyle enter'a basmanız bir şey değiştirmeyecek. E, hiçbir anlamda ifade etmeyecek. Bunu da deneyelim. Yani alt satıra in demek e, ne işe yarıyormuş bir görün hemen. Bakın sitemi açtım. Yeniledim. Şöyle tam ekran yapayım. Bakın gene aşağı inmedi. Bir şey değişmiyor arkadaşlar. O yüzden enter'a basmak çözüm değil. Alt satıra H T M L'de inmek için küçüktür B R etiketini kullanıyorum. Bu etiket H T M L'de kapanmıyor arkadaşlar. Yani şöyle bir B R yapmayacaksınız. Şöyle bir ifade yok yani. Bu böyle kalacak. Şimdi dedim ki burada virgül bilgisayardan sonra aşağı in. Bakın öğretmenlik yazıyor. Şuradan bulalım, bulalım. Öğretmenlik yazdık ifadesinin yan tarafında da B R'yi kullandım. Burada da bir alt satıra in dedim. Sonra bakın etkinlikleri virgül var. Hemen bulalım onu da. Burada virgülden sonra alt satıra iniyormuş. Onu da yaptım. Sonra ne de-, ne demişiz? Keyif alıyorsunuzdur demişiz. Burada bir tane B R var. Ve alt satıra indi. Şimdi bakın burayı kaydedelim. kontrol S ile. Şimdi tekrar Google Chrome'u açalım. Tekrar sitemi yeniledim. Bakın gördünüz mü? Sayfa artık yazılar alt alta indi. Şu an tam olarak benim istediğim kıvama geldi arkadaşlar. Zaten biz böyle olmasını istiyorduk. Tamam. Şimdi ben kimin bölümündeki yazıları tamamladık. Şöyle biraz daha aşağı doğru kayacağım. Ve aşağı kısımda neyimiz vardı arkadaşlar? Hemen şuradan tasarımımıza bakalım. Kanalda yer alan başlıca eğitimler. Gene bir başlığım var. Başlığımın alt taraflarında da neyimiz var? Maddelerimiz ve madde işaretlerimiz var. Şimdi resim kısmı, bakın eğitimler bölümündeki yazı kısmını değiştiriyoruz. Şöyle bunu bir satır aşağı indirelim. Div'i de şuradan iki kere indirdim. Üç kere hatta. Şuraya da şöyle silelim arkadaşlar. Şöyle bir tane daha indirdim. Şimdi burada öncelikle başlık kısmımızı yapalım. Buradaki başlığımız ana başlıktan, yani üsttekinden bir tık daha küçük olsun. Bunun için H iki etiketini kullandım. Ne yazıyor? Kanalda yer alan başlıca eğitimler. Bakın bunu kaydettim ve hemen gidip sitemi bir kontrol ediyorum. Bakın bu buna göre gördüğünüz üzere daha küçük. Bir tık daha küçük arkadaşlar. Aynı boyda değiller. Şimdi bunu yaptık. Güzel.
Şimdi bunun alt kısmında ne vardı? Madde işaretleri var ve bildiğimiz düz yazılar var. Sıralı bir şey olmadığı için, e, özellikle H T M L dilinde madde işaretlerini yapmamız için bakın şurada şöyle bir lu diye bir etiket, pardon ul diye bir etiket var. Bu da liste yapmakta kullanılıyor. Şimdi listeyi oluşturduk. Listenin içindeki maddeleri oluşturmak için de li etiketi kullanıyoruz. Şimdi buraya geldim. Hatta şöyle yapayım. Şunları, e, silelim. Çünkü metnimin içinde olması gerekiyor. E, ama tabii, e, kodlanmış hali değil ya da yazılı hali değil. Sadece bize şurada zaman kazandırsın diye aldım ve bakın buraya ne yaptım? Yapıştırdım. Şöyle bakın. Şöyle yazılarımı seçip taba basarsam eğer yazılar şöyle öne doğru gidiyor. Şimdi buraya listemin başına şuraya li dedim arkadaşlar. Şöyle li yaptım ve kapattım. Diğer tarafa da geleceğim. Ter, e, slash li diyeceğim. Yani <clears throat> listemi kapatmış olacağım. Şöyle hemen bakın. Buraya da yazalım. Şuraya da şunu koyup tekrar kopyalayalım. Klavye ile kolayca yapabiliyorum arkadaşlar. Kontrol C ve V yaptım. Kopyala yapıştır yaptım. Şuraya geldim ve bakın burayı kaydettim şimdi. File, save ya da Kontrol S'yi de hatırlarsanız. Şimdi ne yapıyorum? Google sayfamı açtım ve sayfayı yenile dedim. Bakın yazdığım yazılar madde işaretli bir şekilde karşımıza geldi. Yani resimde istediğimiz görüntüye kavuştuk. Yani nokta ve yazı, nokta ve yazı. Ve burada bakın ul yani list, listeleme komutu sayesinde böyle bir liste geliştirmiş ya da yapmış olduk. Evet, şimdi buradaki yazımızı da tamamladık. <clears throat> Şimdi nereye yapacağız arkadaşlar? Sitemizde nerede yazı kaldı? Şunu bir kapatalım. Hemen resmimizi açalım. Bakıyorum burada resim var. En altta iletişim bölümü var arkadaşlar. O yüzden hızlıca iletişim bölümüne kaydım. Yani şurası bakın. Hemen şöyle Enter'a bastım. üç dört kere şu aralara yazacağız biliyorsunuz. Evet, şimdi gene klasörün içerisindeki iletişim yazısı kısmını şuraya aldım. Ve bakın buraya geleceğim. Yapıştıracağım arkadaşlar. Nerede? Şurada. Yapıştırdım. Gene bakın ne yaptım. Şunları şöyle taba bastım. Şimdi yazımız tamam. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Bizim burada arkadaşlar iletişim yazımız farklı. Ondan sonra diğer küçük yazılar farklı. Numara farklı. Arada çizgi var. Şimdi şunu şöyle bir kaydedelim. Ve bakın nasıl bir sonuç ortaya çıktı. Bakın geldi hepsi yan yana. Haydi bire pehlivan. Bizim istediğimiz bu değildi ama hatırlarsanız. O yüzden bunları şöyle yapacağız arkadaşlar. Her bir yazımızı P etiketinin içerisine alacağız. İletişim dışında. Neden iletişim dışında? Çünkü iletişim bizim buranın ana başlığı oluyor. Buraya da gene alt başlık olarak şöyle boşluk koyalım. H iki tagini kullandım. Bakın sonra şurayı şöyle kopyalayalım. Keselim ya da iletişimin sonuna koyalım. Bakın şöyle geldim yapıştırdım arkadaşlar. Şimdi sitemi tekrar kontrol ediyorum. Bakın ne oldu? İletişim Az önce yan yanalardı. Şimdi aşağı indi ve, e, bu sayede başlığı da kocaman bir şekilde yapmış olduk. Şimdi buradaki kısma geliyorum. Buraya da P diyeceğiz arkadaşlar. Şöyle kopyalayalım. Diğer kalan hepsine P diyeceğim. Şöyle. <clears throat> Evet, şu an kullandığımız kodlar H T M L'in en temel kodlarıdır ve en çok kullanılan kodlarıdır arkadaşlar. H T M L'de bütün kodları ya da tagleri bilmek zorunda değilsiniz. İhtiyacı yönelik açıp inceleyebilirsiniz ama aralarında en çok kullanılan gerçekten bunlar. Şimdi burada bakın paragrafları yaptık. Kaydettim ve sitemi yeniledim. Bakın ne oldu? Az önce yan yanaydı. Hepsi alt alta indi. Şimdi burada farklı olan bir kısım vardı resimde hatırlarsanız. Şu kısım. Bakın biz bunu şöyle resimle sayfamızı bir yan yana alalım. Bakın yazımız ya numaramız kalındı ve bakın şurada YouTube kanalının adresinin ve işte copyright'ın arasında bir çizgi var. Yani şu ikisinin arasında bir çizgi var. Gelin şimdi çizgimizi yapalım ve son olarak da buradaki, e, yazımızı yapalım ama bunu sanki C S S ile yapacağız gibi arkadaşlar. Daha güzel olur. Şimdi hemen geldim. C S S ile yapalım arkadaşlar bu numara işini. Buraya geldim, dedim ki class tanımlıyorum. Neydi class? Özellikle belli bir noktanın değişikliğini istediğimizde yapıyorduk. Buraya bir class tanımladım ve dedim ki bakın telefon dedim buraya ve kaydettim. Hiçbir değişiklik olmayacak. Sonradan yapacağız. Ve ne vardı? Şuradaki çizgi arkadaşlar. Çizgi nerede? YouTube adresi ile copyright'ın arasında. Şöyle buraya da şöyle aşağı indirdim. Buraya da arkadaşlar geldim. H T M L'de çizgi koymak için H R etiketi kullanılıyor. Bakın şu an kaydettim. Ve artık sitemi şöyle yenileyeyim. Ve bakın tam ekran yapalım. Evet, logo bölümü hala duruyor. Ben kimim? Eğitimler kısmındaki yazılarımız, eğitim kısmındaki resim, yani şurası, logoların olduğu yer, iletişim bölümü. Bakın çizgiyi de burada ince bir şekilde attık. Sonrasında C S S'le buradaki çizgiyi küçültüp düzelteceğiz. Buradaki C S S'le de gene, e, yazımızın, şey, numaramızın kalın olmasını sağlayacağız. Böylece, e, sayfamızda yer alan bütün yazıları an itibariyle ekledik ve genel görüntü buna döndü. Gördüğünüz üzere yaptığımız tasarımla sayfamızın uzaktan yakından hiçbir alakası yok ama dediğim gibi buradaki güzelleştirmeleri neyle yapıyorduk? C S S yardımıyla da sayesinde yapıyorduk arkadaşlar. Evet, burada artık dersimizi sonlandırabiliriz. Dosyalarınızı ya da yaptığınız değişiklikleri kaydetmeyi unutmayın. Nereden kontrol ediyorduk? Şuradaki çarpı eğer yuvarlaksa örneğin şöyleyse kaydetmemişsiniz anlamına gelir. Ee, ama siz böyle bir kaydedin. Şuradaki çarpıyı görün. Sonra buradan çarpıya basıp Sublime'ı kapatabilirsiniz. Evet, buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.